Herkese merhabalar, ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugünün konusu renkli güneş koruyucular kullanalım mı? Faydalı mı? Zararı var mı? Ne farkı var? Ve piyasada hangi renkli güneş koruyucular var? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi renkli güneş koruyucuların içinde demir oksit denilen bir pigment bulunuyor. Rengini de bu veriyor. Demir oksit pigmenti turuncumtırak bir renge sahip ve belli oranlarda karıştırılarak renkli güneş koruyucular elde ediliyor. Demir oksitin kendisi de aslında mavi ışıktan koruduğu söyleniyor. Mavi ışık ne demek? Şimdi güneş ışığının segmentleri var. Bizim bu çok zararlı olduğunu bildiğimiz, güneş yanığı yapan, işte cilt kanserine sebep olabilen, lekelere, yaşlanmaya sebep olabilen formlar ultraviyole ışınlar. Ultraviyole A ve B. Zaten güneş kremlerinin asıl amacı ultraviyolere karşı korumak. Ultraviyole korumasını, ultraviyole A korumasını U V A bir dairenin içinde şeklinde güneş kreminin kapağında görebilirsiniz. İşte buradaki mesela U V A korumasının da olduğunu gösteriyor. Zaten S P F'ler ise ultraviyole B, U V B korumasını gösteriyor. Biz yaz aylarında S P F elli üstü, normal zamanda S P F otuz ve üstünü genellikle öneriyoruz. Zaten bunu takipçilerim bilirler. Yeni izlemeye başlayanlar da öğrenmiş oldular böylece. Peki mavi ışık ne? Mavi ışık ultraviyoleden hariç bir de görünür ışıklar ve kızılötesi ışınlar var. Görünür ışıklar işte mavi ışık, sarı ışık, yeşil ışık, bunlar görünür ışıklar. Mavi ışığında son zamanlarda yapılan araştırmalarda melanosit dediğimiz melanin salgılayan ve pigmentasyona sebep olan hücrelerin aktivitesini arttırdığı gösterilmiş. Ne demek bu? Mavi ışığa aşırı maruz kalmak, ya bu görünür ışıkların arasındaki mavi ışık L E D cihazları gibi ekranlar da yayabiliyor. Mavi ışığın melanositin pigment artışına sebep olduğu gösterilmiş. Bu nedenle pigmentasyon problemi olan ciltlerde, melazma hastalarında, maske şeklinde leke olan hastalarda mavi ışık korumasının da olmasının güneş kremine bir artı olduğu söyleniyor. Yani ne demek bu? Yani tinted güneş kremleri, demir oksit içeren güneş kremleri aynı zamanda mavi ışıktan da koruyor. Yani normal renksiz S P F'lere göre mavi ışıktan da koruyarak artı bir puan almış oluyor. Peki ne dezavantajı var? Dezavantajı yeterli sürülmeyebiliyor. Çünkü biz biliyoruz ki yüz ve boyuna gereken miktar iki parmak. Bunda internasyonel standartlara bağlı oluşturulmuş bir miktar. Aslında S P F değerleri buna göre sürüldükten sonra ölçüldüğü için doğru S P F koruması için bu miktar tespit edilmiş. Renkli güneş kremlerinde bu miktar biraz <laughs> karışabiliyor. Yani sürdüğümüzde çok yoğun oluyor denebiliyor. Bu nedenle tercih edilmeyebiliyor ama aynı miktarda sürüldüğünde aynı şekilde güneşten koruyor. Hatta dediğim gibi mavi ışık demir oksit daha da fazlasını yapıyor. Cilt tonunu eşitliyor. Artık çoğu kişi makyaj yapmak yerine tinted güneş kremlerini sürüyorlar sabahları işe giderken, dışarı çıkarken ki hem çok faydalı bence hem de birçoğu çok güzel gerçekten cilt tonunu eşitliyor. Bazıları fondötenden bile iyi bence. Evet, peki piyasada neler var? Onlara geçelim. Neler kullanabiliriz? Şimdi bu Vichy'nin U V H Daily Tinted Güneş Kremi. Neden U V H? elli S P F U V A ve B koruması, bunu görüyoruz. Burada P A yazan güneş kremlerinin üzerinde görürsünüz. P A bir artı, iki artı, üç artı olarak belirtilir. Bu ultraviyole A korumasını gösteriyor. Ultraviyole A aslında derinin daha derin segmentlerine işleyen ultraviyole. Ne yapıyor? Derin dermis dediğimiz derinin derin tabakalarında kolajen, elastin kırıkları, yaşlanmayı hızlandırıyor. Ultraviyole B ne yapıyor? Ultraviyole B daha yüzeyde. O da güneş yanığı, kızarıklık yapan formu. S P F dediğim gibi ultraviyole B korumasını gösteriyor. Buradaki P A üç artı, burada P A dört artı da güçlü bir U V A koruması olduğunu gösteriyor. P A işaretinin yanında üç artı veya dört artı olması çok iyi ultraviyole A'dan koruduğunu gösteriyor. Ve burada gözüktüğü gibi tinted diyor, yani renkli demir oksit içeriyor demek. Peki soruyor hastalar bana, renkli akne yapar mı daha çok? Hayır, içerinde ek olarak bir tek demir oksit pigmenti var. Eğer siz akneli ciltlere uygun renkli güneş kremlerini sürerseniz, mesela La Roche-Posay Dry Touch'ın da tinted'ı var. Yine e, Bioderma Aquafluid'un da tinted'ı var. Birazdan anlatacağım gibi akneli ciltlere uygun ürünlerin, yağlı ciltlere uygun ürünlerin tinted'ını kullanırsanız normalde kullanmaktan bir fark olmayacaktır sizin için. Evet, U V H'e geçmiştik. Burada ne var? Neden H? Çünkü içinde peptitler ve niasinamid var. Peptitler ciltten emilerek kolajen yapımı hızlandırdığına dair araştırmalar var. Yine niasinamid her zaman söylüyorum, çok sevdiğim bir etken. Cildin nemlendirmesine yardımcı. Aynı zamanda leke görünümüne ve kızarıklık görünümünün yatışmasını, sakinleştirmesine yardımcı bir ürün. Burada niasinamid ve peptitle zenginleştirilmiş. Bu sebepten de adı U V H Daily konulmuş. Kutusu bu şekilde kırk mililitre. Rengi şöyle sürülmesi oldukça kolay. Çok kolay dağılıyor. Evet, bu şekilde. Yüzüme sürmemi isterseniz. Evet, en son videomuzu çekerken yüzüm krem sürmekten artık yanmaya <laughs> başladı. Bu sürüp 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 sürmekten. Evet, bu videolar kolay çekilmiyor. Evet, sürüyorum yüzüme. Oldukça kolay dağıtılıyor. Yumuşak, gliserin içeriyor yumuşatıcı olarak ve nemlendirici olarak. Yeterli nemlik hissi veriyorsa güneş kreminiz aslında altına güneş koruyucu sürmenize gerek yok. Evet, bu şekilde çok güzel, gerçekten çok homojen yapıyor cildi. Şuradan ben de aynama bakıyorum.
Evet. Evet, oldukça iyi bence ve başarılı. Evet, gelelim ikinci inceleyeceğimiz ürüne. Bioderma Photoderm Aquafluid Tinted. Yine elli S P F, yine görüyorsunuz P A yazıyor, ultraviyole A korumalı. Ultra light texture diyor. Kıvamı seyreltik ve dry touch, yani parlamayan özellikle deniyor. Suya karşı dayanıklı ve göz toleransı, yani göz yakmayan diye bir işaret konmuş. Tabii ki hassasiyet kişiden kişiye değişebilir. Onu her zaman söylüyorum. Bu dry touch olan formüller, ultra lightweight yani ince kıvamlılar yağlı ciltlerde, akneye meyilli ciltlerde veya karma ciltlerde çok iyi bir seçenek denemek için. Tabii ki güneş kremi bulmak sevdiğiniz bir yolculuk, denemeniz gerekiyor. Üstünde ne yazarsa yazsın, ben önersem de önermesem de denemeden gerçekten sizin dokusunu, kokusunu, size olan rengini bilmeniz çok mümkün değil açıkçası. Biraz deneme yanılma oluyor. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi oldukça akışkan. Çok kolay sürülüyor. Çok kolay dağılıyor. Rengi açık renkli, light olarak zaten light tinted olarak geçiyor. Şöyle benim cilt tonum açık buğday gibi, benden hesap edebilirsiniz. Çok beyazları tinted ürünler biraz koyu kalabiliyor. Onlar daha çok renksiz ürünler tercih ediyor. Ama buğday tenler, açık buğday tenler benim gibi görüyorsunuz. Bu önce biraz nemli gibi gözüküyor. Bir süre sonra çok hızlı bir şekilde kuruyor ve mat görüntü veriyor. Yüzüme de süreyim. Evet, oldukça kolay sürmesi. Çok kolay dağılıyor. Bioderma'nın bu serisinde ektoin ve mannitol var aynı zamanda. Bunların da D N A hasarını engellediğini, D N A stabilizasyonunu, yani hücrelerin stabilizasyonu, hücrelerin güneşe karşı korunmasına yardımcı olduğu söyleniyor bazı araştırmalarda. Evet, gördüğünüz gibi bir süre sonra matlaşıyor, kolay emiliyor, yapışkanlık hissi bırakmıyor, yağlı bir görünüm vermiyor. Bir süre sonra dry touch özelliğinden dolayı kolay matlaşıyor. Bu tarz güneş kremi sevenlere gayet uygun. Evet, gördüğünüz gibi kurudu. Kuruyunca daha kuru bir his veriyor. Bu şekilde. Diğer inceleyeceğim güneş kremi Institut Esthederm'in Photo Reverse Tinted olanı. Bunun özelliği yine U V A B koruması var. Tabii ki aynı zamanda tinted, yani renkli. Aynı zamanda soya proteini ve heksapeptit içeriyor. Bunlar da lekelerin açılmasında yardımcı etken maddeler. Lekeli ciltler tercih edebilir. Aynı zamanda hani güneş kreminde de bir etken maddesi bulunması açısından veya leke tedavisi alanlar tercih edebilir bu güneş kremini. Kıvamını gösteriyorum. Açık renkli, light beige olarak zaten. Biraz daha yoğun kıvamlı ama yine kolay dağılıyor.
Çok homojen bir renk bırakıyor. Şöyle. Aynı zamanda gliserin var içinde. Bu da nemlendiriyor. Hani nemlik hissi sağlıyor. Bu nedenle gün boyu nemlendirme hissi de veriyor aslında beraberinde. Very high protection olarak yazıyor. Açıklamasında da yüzde doksan sekize kadar ultraviyole B ışınlarını filtreler diyor. Yüzümde de deneyeyim. Şöyle görmeniz açısından. Dediğim gibi benim cildim açık buğday. Evet, oldukça kolay emiliyor. Nemlendiriyor çok güzel. Ve aynı zamanda lekeye karşı etkili olması da lekesi olanlar için artı puan. <laughs> Evet. Görebiliyor musunuz? Evet, çok güzelmiş kokusu gerçekten. Nemli de bir his bırakıyor. Kolay dağılıyor. Sürülmesi çok kolay. Evet, son olarak anlatacağım güneş kremi renkli Cosmed'in Sun Essential C C kremi. Burada da yine S P F elli, P A dört artı, Blue Light Protection yani demir oksit içeriyor. Aynı zamanda içinde yine ektoin var, aquafluid gibi ve cannabis seed diye kenevir çekirdeği yağı bulunuyor. Bu da nemlendirme etkisi sağlıyor. Tüm cilt tipleri için formülize edilmiş. Parfüm içermiyor. Yine suya dayanıklı. Bu değişik. Burada renk pigmentleri sferik beyaz moleküllerle kaplı ve rengi sürüldükten sonra renk alıyor. Bu çevresindeki moleküller dağılıyor, yani patlıyor gibi düşünebilirsiniz ve renk veren demir oksit pigmenti açığa çıkıyor. Evet, bakın bu şekilde. Sürülürken beyaz, sonra çok güzel bir renk bırakıyor. Sürmesi kolay, homojen dağılıyor. Rengi bu şekilde. Güzel bir renk eşitliği var. Ne koyu ne açık. Yüzüme de süreyim. Benim derimde de görün, cildimde. Evet, şey çok eğlenceli. Önce beyaz olması çok eğlenceli. Evet. Bu şekilde böyle sürdükçe renk veriyor. Rengi değişiyor. Evet. Nemli bir his veriyor. Aynı zamanda yumuşak kıvamlı. Sürmesi zor, zor değil. Evet. Çok güzel. Oldukça kolay sürmesi. Dağıtması da çok kolay. Çok hızlı emiyor cilt.
Evet, bu şekilde. Sizin de sevdiğiniz, sevmediğiniz tinted güneş kremlerini, renkli güneş kremlerini yorumlara yazın, paylaşalım, tecrübelerimizi birbirimize aktaralım. Kimyasal ve mineral filtrelerle ilgili bilgi almak için buradaki videomu izleyebilirsiniz. Farkları var mı? Biri daha iyi mi? Kullanmak gerekli mi? Videomu burada bulabilirsiniz. Bunun dışında lekelerle ilgili videoma buradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.